Transfer gündemi, Ocak ayı yaklaşırken ara transfer dönemi öncesi Türkiye'de olduğu gibi Avrupa'da da hareketlilik var. Kulüpler, eksik gördükleri yerlere takviyeler yaparak kadrolarını güçlendirmeyi amaçlıyor. Bu arada yakın zamanda Fenerbahçe ile anılan Real Madrid'in 19 yaşındaki futbolcusu Endrick ile ilgili de yeni bir gelişme yaşandı. Fenerbahçe iddiası, Xabi Alonso'nun takımın başına geçmesiyle Real Madrid'de bu sezon hiç forma şansı bulamayan Endrick'in süre bulabileceği bir takıma gitmek istediği ve Fenerbahçe'nin Brezilyalı oyuncuyla ilgilendiği iddiaları gündeme gelmişti. Önceliği Lyon, dünyaca ünlü gazeteci Fabrizio Romano'nun haberine göre Brezilyalı futbolcu Endrick, transferi için tamamen Fransa Lig 1 kulübü Olympique Lyon'a öncelik verdi. Söz konusu haberde, görüşmelerin oyuncu tarafından ilerlediği bildirildi. Ayrıca transferin kiralık olarak gerçekleşeceği ve satın alma opsiyonunun olmayacağı gelen bilgiler arasında.